Bu işe çekeceğim.
Bu da minik evlerimiz için hazır. Ben Elif Demir. Ee, üç dört yıldır ahşapla uğraşıyorum. Bazı hayat şartlarından dolayı bu işe girmek zorunda kaldım. Babama yardım amaçlı. Ama şimdi bunu bir de hobi olarak da yapıyorum. Hiç zor değilmiş. Hani dışarıdan herkese zor gibi görünüyor ama tabii biraz dikkat gerektiriyor. Tehlikeli bir iş. Ama kolaylıkla yapıyorum ben. Yani zor değilmiş. Hatta çok zevkli. Aa, bir de bunları yaparken kadının her yerde olduğunu göstermiş oluyoruz. Ahşaba şekil verirken aslında çok mutlu oluyorum. Hatta diyorlar böyle süslü püslü ojeli, aa o yapmıyordur ama geliyorum, yapıyorum. Odunu aslında ağacı bir ha- çok güzelleştiriyoruz. Ona ruhumuzu da katıyoruz. Ee, ilerleyen zamanlarda da göreceksiniz, ahşaba hayat veriyoruz aslında tekrardan. Dekorasyon genelde. Duvar, e, ofis, e, verandaları falan süsledim. Başka o kadar çok farklı yerlerde kullanılıyor ki. Yani her yerde. <laughs> Hayal gücüyle birlikte. Ee, biraz da hani lisede eğitim de aldığımla birlikte bunları harmanlayıp çıkıyor. Kıl testere daha hoşuma gidiyor. Bunlar çünkü biraz daha tozlu. Kıl testereyle e, orada hatta tahtaya, atıklara bile istediğim şekli verebiliyorum. İstediğim şekli, hayal gücümü kullanarak çizdiğim şekli de kesebiliyorum. Bu dairelerde kestiklerimiz belli, sınırlı. Bence herkes denemeli. Yani e, kadın erkek ayrımı yapmadan, kadın o işi yapamaz, bu işi yapamaz ayrımı yapmadan herkes yapabilir. Ben de herkesin, her kadının her şeyi yapabileceğini kanıtlamış oldum aslında. Şaşkınlık yaşıyorlar. İlk önce e, söyledik şu, kadından marangoz olur mu? Yu gösterdim galiba. Şimdi hep söylerlerdi, kadından marangoz olur mu? Ya da kadından o, bu, şu olur mu? Evet, oluyormuş. Bakın ben marangoz oldum. Ve bundan da çok mutluyum. Güzel işler çıkartıyorum çünkü.
Hı hı. Fazla diyor. E, şalterler. E, şimdi de kombiler gelmişler, onlar e, işte kombinin açılışını yapacaklar. E, elektrik yapıyorlar.